3 tane aday var dedik. Wendel, McTominay ve Rios. Sözü sana bırakayım ben.
Yani bunlar arasında ilk hamle yapılan, aslında daha öncesinde işte Højbjerg ismi de vardı ama Højbjerg Marsilya'ya transfer oldu ki o dönemde hep bunu anlatmıştık. Yani oyuncunun Türkiye'ye gelme yönünde çok fazla bir düşüncesi yoktu. Hatta şunu söyleyeyim, Galatasaray yönetimi Danimarka Avrupa Şampiyonası'na devam ederken şu an transferde Galatasaray'da yetkili olan isimler de Avrupa Şampiyonası'nı yerinde takip ediyorlardı. Oyuncunun menajerinden randevu almakta bile zorlanılıyordu. Çünkü düşüncesi, önceliği Türkiye'ye gelmek değildi. Hatta İtalya önceliği vardı fakat oradan istediği teklifler olmayınca Marsilya'ya gitti. Ve ya işte bazen özellikle sosyal medyanın getirdiği bir şey bu işte. Højbjerg 14 milyon euroya gitti. Şu an Galatasaray bu parayı verip alamaz mıydı? Sadece parayla belirlenebilen bir şey değil tabii ki transfer süreci. Oyuncunun da öncelikleri burada önem kazanıyor. O yüzden ilk istenenlerden bir tanesi olan Højbjerg defteri kapandı. McTominay için çok kısa özetleyeyim. Dediğim gibi İngiltere'ye gidildi.
Tabii.
Oyuncunun hem kulübüyle hem kendi temsilcisiyle bir görüşme gerçekleştirildi. Oyuncunun yaklaşık 10 milyon euroluk bir yıllık maaş talebi oldu. Kulübünün de 25-30 milyon euro civarında bir bonservis talebi var ve çok da satmaya sıcak oldukları bir isim değil. Ama bir kez daha söyleyeyim, Okan Hoca'nın aslında dün yanılmıyorsam Anadolu Ajansı'na Emrah Oktay'a bir röportaj verdi. Orada orta saha konusunda farklı profilde bir oyuncu arıyoruz dedi. Bizim elimizde değerli kaliteli oyuncular var ama daha farklı bir orta saha arıyoruz dedi. O farklı özelliklerin ve Okan Hoca'nın aslında daha çok istediği özelliklerin büyük bir bölümünü barındıran bir oyuncu McTominay. Ama çok kolay gözükmüyor. Şu an Galatasaray'ın aşama kaydettiği, belli bir noktaya geldiği, zaman zaman olumsuzluklar yaşansa da temasları sıcak olduğu ve aslında yine en çok istenen oyunculardan bir tanesi olan Wendel var. Hemen oradaki süreci kısaca özetleyeyim.
Tabii.
Geçen sezondan beri aslında Galatasaray'ın gündeminde olan isimlerden bir tanesi Wendel. İşte Rusya Ligi'nin şu andaki en iyi birkaç oyuncusundan bir tanesi. Zaten ilk başta sen pası atarken onu da söyledin. Sezona da çok iyi bir başlangıç yaptı. Bugün de
Bugün Rubin Kazan'ı 4-0 yendiler.
2 asist yaptı yanılmıyorsam.
2 golü asistini Wendel yaptı.
Yani tabii bir de oradan hem olumlu hem olumsuz çıkarımlar yapılıyor. Rusya Ligi'nin en iyi oyuncularından bir tanesi ama işte Rusya Ligi'nin seviyesi nedir acaba gibi de soru işaretleri oluşturuyor. O kısım tabii ki bizim konumuz değil çok fazla. Ama şunu söyleyebilirim. Galatasaray transfer heyeti ve aslında Wendel konusunda transferle ilgili işte scout ekibinin düşünceleri çok olumlu. Yani Wendel'in Türkiye'ye geldiği takdirde, Galatasaray'a geldiği takdirde çok çok önemli katkı yapacağına inanılıyor. Hatta işte Rusya'nın özel durumundan dolayı belki transferden bu sene oynadı, Galatasaray'a katkı yaptı. Önümüzdeki sezon kar bile edilebileceği düşünülüyor. Her ne kadar şu an telaffuz edilen rakamlar yüksek gelse de oyuncunun kalitesini bir hayli beğeniyor.
Doğru.
Hem Okan Hoca da beğeniyor, transfer heyeti de beğeniyor. Şöyle gelişti süreç. Galatasaray burada bir fırsat olduğunu görüyor ve bir görüşme gerçekleştiriyor Zenit kulübüyle. Zenit'in de orta sahaya yapmak istediği bazı transferler var. Az önce haberimizde ekrana geldi. İşte onların en önünde gelen Ivan Ilicic.
O da Avrupa Şampiyonası Sırbistan'la oynadı. Henüz o transferi bitiremediler. Galatasaray yönetimi oyuncunun 30 milyon euroluk bir serbest kalma bedeli var. Zaten pazarlık masasına oturulduğunda ortaya konan şartlarda ilk başta Zenit Kulübü'nün talebi, ki ben Zenit Başkanı'yla da görüştüm bu süreçte.
Evet.
Kendisi de bazı bilgiler verdi bana. 30 milyon euro serbest kalma bedeli var. Galatasaray'ın tabii ki öyle bir bütçesi yok. Daha doğrusu öyle bir para harcama niyeti yok. Masaya oturulduğunda Zenit'in talebi 25 milyon euro. Galatasaray'ın ise ettiği teklif total, taksit, bonus her şeyi içinde bütün paket olarak değerlendirebileceğimiz 20 milyon euro ve bu rakama da Zenit Kulübü olumsuz bakmıyor. Belli bir noktada anlaşma sağlanıyor aslında 20 milyon euro için. Bu bir hafta önceki gelişme ve sonrasında da Zenit'in artık son dönüşü bekleniyor Galatasaray cephesinden. Sonrasında oyuncu tarafını da anlatmak gerekirse Zenit'ten 4,5 milyon euro maaş alıyor şu anda Wendel ki bugün Türkiye'ye geldiğinde belki gelirse eğer 4,5-5 milyon eurolar ciddi rakamlar olarak değerlendirilebilir ama zaten oradan aldığı para bu 4,5 milyon euro.
Daha aşağısına gelmez yani kolay kolay.
Daha aşağısına gelmeyecektir muhtemelen. Her ne kadar oyuncunun da fedakarlık yapabileceği söylense de transferin içinde olan isimler bunu söylüyor çünkü. Hatta işte şu an Zenit'teki alacağını bile bırakmayı göze aldığını, oradan ayrılmayı çok istediğini ve en ciddi talibinde Galatasaray olduğunu söylüyorlar. Dediğim gibi Galatasaray işte 25'ler konuşuluyor, 30'lar konuşuluyor. Galatasaray'ın böyle bir teklifi yok. Galatasaray'ın yapmış olduğu ve belli bir noktaya kadar da aslında anlaştığı bir teklif bu. 20 milyon euro bir bonservis bedeli teklifi var. Oyuncu tarafı transfere çok sıcak bakıyor. 3 sene 4 senelik bir sözleşme, 4,5 milyon euro civarında bir maaş ve aslında Zenit'teki alacaklarını da bırakacağı bir süreç var. Bir fedakarlık yaptığını söyleyelim. Orada Zenit'in yapacağı transfer bekleniyor. Yani İliç konusunda yaklaşık 10 gün önce transferi bitirdiklerine dair haberler çıkmıştı ama neticelenmedi süreç. Onların orta saha transferini neticelendirmesi bekleniyor. Eğer İliç'i kadrosuna katarsa Zenit, Galatasaray çok kısa süre içerisinde Wendel'in transferini duyurabilir. Çünkü önemli bir mesafe kat edilmişti. Belli bir noktaya gelinmişti. Oradaki son durum bekleniyor. Rios konusunda da sende de istihbarat var biliyorum.
Evet.
Galatasaray'ın bir görüşmesi oldu kulübüyle. Belli seviyede bir teklif de yapıldı aslında. Resmi bir teklifi de oldu Galatasaray'ın ama kulübünün beklentileri çok yüksek. Özellikle Copa Amerika'dan sonra açıkçası şahsi görüş olarak şunu söyleyebilirim. Çok da gerçekçi olmayan beklentiler bonservis anlamında. O yüzden orası da çok olabilecek gibi gözükmüyor gibi duruyor.
Şimdi Richard Rios'la ilgili yayına girmeden bir telefon görüşmesi yaptım ben de senin dediğin gibi. Galatasaray'ın oyuncuyla zaten her gelen bilgiyi normalde biz, yani bana da gelse başka birine de gelse kulüp muhabirimiz kimse takip eden onun üzerinden zaten söylüyoruz. Böyle bir şey varmış, doğru mu? Çift dikiş, 3 dikiş, 4 dikiş neyse gitmek normali bu zaten.
Tabii normali o zaten.
Şimdi Emre'ye de söyledim aynı şekilde, <clears throat> örtüştüğü için de paylaşmakta sakınca yok. Rios'u Galatasaray'ın istediği, hatta Copa Amerika'dan sonra Davinson Sanchez vasıtasıyla da aracı olabileceği orada bu transfer için.
Palmeiras kulübüyle de görüşüldü. Benim duyduğum rakam bilmiyorum. Sen Galatasaray'ın bütçelerini daha iyi biliyorsun. 18 milyon euroya yakın da bir bedeli gözden çıkardığı Galatasaray'ın gerekirse bu transfer için ama Palmeiras'ın kesinlikle en ufak oyuncuyu satmaya dair şu an bir fikri yokmuş. Hatta bana şöyle bilgi, yani telefonda görüştüğüm kişi şunu da söyledi. Galatasaray'dan önce West Ham United'ın da oyuncu için bir girişimi oldu ve Palmeiras'ın kesinlikle Richard Rios'u biz şu anda satmayacağız dediğini söyledi. Onların da tahmini, yani yaptığım görüşmeye istinaden söylüyorum, tahmini planlaması şu şekilde. Brezilya'da şu an lig oynanıyor. Sezonda ortası. Yani en azından herhalde sezonu tamamladıktan sonra oyuncuyu o şekilde elden çıkaracaklarsa da o zaman düşünüyorlar sanırım. Yani gözde bir pozisyonda şu anda ve Palmeiras oyuncuyu özeti için satmayı şu an için düşünmüyor. Ama neyi öğrendik orada? West Ham gibi takımların da gözünün bu futbolcunun üzerinde olduğunu söyleyelim.
Hatta daha üst düzey takımlar da telaffuz ediliyor. Yani Manchester United falan da telaffuz ediliyor. Gerçeklik payından %100 emin değilim ama okuduğumuz haberler var bu doğrultuda. Manchester United'ın işte İngiltere'nin önemli takımlarının da oyuncuyu takip ettiği söyleniyor. Dediğin gibi biraz kulüp tarafı tok satıcı pozisyonunda. Özellikle bu Copa America performansı, finale çıktılar. Takımın önemli yıldızlarından bir tanesi oldu. O yüzden böyle Galatasaray'ın 17-18 dedin sen ama yani ona çok yakın 15-16 milyon euro civarında bir düşüncesi vardır Rios için. O doğrultuda da bir teklif yapıldığını biliyorum.
Doğru.
Ama benim şu anki hissiyatım, hissiyat demeyelim, istihbarat doğrultusunda, edindiğim bilgiler doğrultusunda gördüğüm tablo sanki en yakın isim Wendel gibi gözüküyor. Yani Galatasaray yönetimi biraz umudu kesmişti çünkü Zenit tarafı belli bir noktaya gelindi. Az önce anlattım, 20 milyon euroda yani neredeyse böyle el sıkışılarak masadan kalkıldı. Fakat sonrasında oradan o dönüşler biraz gecikmeye başladı. Onun da sebebi Zenit'in henüz oyuncu almamış olması. O doğrultuda Wendel konusunda kısa süre içerisinde böyle sıcak gelişmeler görebiliriz. Çünkü dediğim gibi Okan Hoca oyuncuyu istiyor. Geçen seneden beri de takip ediliyor ve çok da katkı sağlayabileceğini düşünüyor Galatasaray. Hem yönetim hem teknik heyet tarafı.
Kartal abi, Galatasaray'da harıl harıl bir çalışma var orta saha için. Sağ bek meselesini hallettiler. Şimdi merkez orta sahaya geldi konu. İşte rakamları duyuyorsun. Oyuncu isimleri ortada. Sen nasıl görüyorsun süreci Galatasaray adına?
Tabii şimdi aslında öncelikli bölge sağ bekti bence. Yani orta sahadan da öncelikli sağ bek. Bu problemi çözdü Galatasaray. İyi de bir oyuncu aldılar. Genç bir oyuncu. İleride potansiyelli Galatasaray'a bonservis kazandırabilecek bir oyuncu. O bakımdan başarılı bir dönem geçirdiler. Yani bu transferi çözerek söylüyorum. Biraz gecikti gerçi.
Geç kaldılar mı sence?
Geç.
Aslında geç kalmadılar. Yani bakıldığı zaman yani Süper Kupa.
İlk resmi maç Süper Kupa. Süper Kupa'ya yetişecek mi bu arada Emre? Oynar mı?
Bugün hazırlık maçı oynuyor şu an Galatasaray maç kadrosunda. Zaten hazır geldi oyuncu yani takımıyla kamp geçirerek geldi. Bugün de süre alacaktır muhtemelen hazırlık maçında. Ama ilk 11'de başlar mı bilmiyorum. Maç kadrosunda olacağı kesin ama ilk 11 ile ilgili durumuna Okan Hoca karar verecektir.